Hakem son kontrollerini yaptı. İlk düdüğü çalmak üzere. İlk düdük çaldı ve maça konuk takım Kayseri Erciyesspor başladı. Hazırlık pasları Alparslan da sol kanattan ileriye çıktı. Ama top önce Tomiç'e, hatalı bir pas. Emrah, kaleci çıktı uzaktan bir vuruş üstten dışarıda. Evet, biz de beklemedik bu vuruşu. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Pasta ata Alparslan hareketlendi. Ortada Zafer ve Abdülkadir. Abdülkadir topla buluştu. Yerde yapılan hareket faul. Cemil Adıcan. Alparslan bıraktı. Kaleye ve gol! Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol ve Bucaspor 1-0 öne geçiyor 20. dakika. Zafer Çevik. İşte gol. Metin, Cemal, Cemil, sağ tarafta Davut, ortada Serkan, ileride Emrah, sol tarafta hareketlenen Sofi, Cezayirli oyuncu önü boşalttı, sıfıra indi, Ömer çıktı, dizlerine çarpan top. Atak devam edecekti, Zafer geriye döndü. Tomiç Cebrin kullanacak bu köşe vuruşunu. Bucaspor'un 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Ortaya çevrilen top. Kamil Ahmet Çörekçi ortasını yapacak. Yaptı. Arkaya doğru Abdülkadir vuruyor, kaleci Ferhat. Jebrin Mehmet. Jebrin orta. Zafer yükseltti. Abdülkadir direkt. Top çizgiye düştü. Devam ediyor. Abdülkadir'in kafa vuruşu üst direk çizgi oyun alanında. Dakika 73. Bucaspor'un 1-0 üstünlüğü devam ediyor. İşaret gelmek üzere. İki kişilik bir baraj var. Abdülkadir vuruş, kaleci Ferhat. Top sekti, ikinci hamle kontrol etti. Cemil. Şimdi beraberlik golü için Erciyesspor tüm hatlarıyla rakip yarı alanda. Gökhan, Emrah ve top ağlara gidiyor. Durum 1-1 oluyor değerli futbol severler. Dakika 77. İşte pozisyon ve gol. Emrah iyi kontrol, son müdahale ve top ağlarda. 1-1'lik beraberlik devam ediyor. Buca'da ve maçı yöneten Aytekin Durmaz 90 dakikanın son düdüğünü çaldı ve maçın sonucu ortaya çıktı. Maçın sonucu Bucaspor 1, Kayseri Erciyesspor 1.